Evet değerli izleyenler, aslında Almanya'da yarın tarihi bir gün yaşanacak. Niye tarihi bir gün? Almanya'nın nüfus bakımından en büyük eyaleti Kuzey Ren-Vestfalya'da eyalet seçimleri yapılacak. iki bin beş yılında otuz dokuz yıllık sosyal demokrat iktidarını deviren, tabiri caizse gerçekten deviren, çünkü ezici bir çoğunlukla geldi Hristiyan demokratlar. Acaba devam ettirecekler mi, ettiremeyecekler mi? Son anketler Yunanistan'ın etkisi derken yarın çok kritik bir seçime girecek Kuzey Ren-Vestfalya. on iki milyona yaklaşan seçmen var. Yüzde kaçı sandığa gidecek? Ve iki, bir milyon Türk yaşıyor. üç yüz bin dolayına yakını Alman vatandaşı. Yüzde altmış, yüzde yetmişi seçmen. Onu da konuşacağız. Hocamın öngörülerini alacağız. Hocam yarın kritik bir seçim var bu eyalette. Siz de dolaşıyorsunuz, geziyorsunuz insanları.
Dolaşıyorum.
Nedir? Siyasi katılımda geç mi kaldık biz Almanya'da? Siyasetçilerimiz niye geç yetişti? Çünkü siz de gelip gittiğiniz için biliyorsunuz. Acaba bu bilerek mi böyle oldu? Birileri bizi böyle mi istediler?
Remzi Beyciğim, çok kritik bir sual sordunuz. Bu e, elle tutulur olan müşahedelere bağlıdır. Bizatihi biz hakikaten geldik gittik, üstelik araştırmalar yaptık.
Evet.
Ayrıca ben sosyal planlama başkanı olarak senelerce bu işten ben sorumluydum. Yurt dışındaki Türk işçileri konusunda ben sorumluydum. Ve hatta biraz evvel çok güzel belirttiğiniz para olarak görme meselesinde iktisadi planlamanın finans bölümündeki arkadaşlara dışarıdaki işçilerimizi sadece bir döviz üreten kitle olarak görmeyin, sosyal, kültürel vesaire e, problem var. Evet, geç kaldık. E, bizi ilk uyandıran yine Alman partileri oldu. Bizim e, Alman vatandaşlığı kabul eden e, e, Türklerin sayısının artması, siyasi katılım meselesinde bir faktör olarak ortaya çıkmaları Alman partilerinin dikkatini çekti ve her parti kendine uygun Türk adaylar bularak onları e, halkın tasvibine arz etti.
Evet.
Seçiminde nasıl davrandı? İsabetli seçimler o toplum için, yani Türk toplumu ve Alman toplumu için mi yaptı, yoksa sırf kendi partisinde bir oy deposu olarak görüp meseleye o açıdan bakıp adayları da öyle mi seçti? Ee, Bundestag'a ve eyalet meclislerine seçtirdiği Türk asıllı e, temsilcilerin Ne derece bu topluluğa faydası oldu? Yoksa bir daha seçilebilmek için.
Yani biraz beyaz Türkler gibi oldular. Yani maalesef.
Evet evet, yani ben zihinlerde bunların,
Jön Türkler gibi oldular. Yani çok açık söyleyelim buradan. Çünkü biz işte geçen dönem beş milletvekilimiz vardı.
evet
Ama biz Avrupalı göçmen olarak en çok sorunu geçen dönem yaşadık.
işte
Bu e, Alman Federal Parlamentosu bakımından. İşte maalesef az önce siz çok güzel anlattınız. Dediniz ki bizden okuyanlar bizden uzaklaştı dediniz.
kendi dünyalarını, kendi çemberlerini kurmaya başladı. Böyle ateş çemberi de değil. Bir e, nevi e, kelim, saadet çemberi gibi bir şey.
Saadet çemberi. Evet.
Halbuki onlar sahip çıkmalıdır. Ya
Halbuki onlar o partilerde bu toplumu temsil etmek için alındılar.
temsil etmek alındılar. O partiler onlar için seçti. Onlar da eminim ki seçmenlerine oy vermelerini isteyecek.
Evet.
Bunları söylemişlerdir. Başka ne söyleyecek? Ben Almanya'nın ekonomik meselesini halledeceğim diyecek hali yok herhalde. Ee, küçük bir yerde ufak bir grubun temsilcisi olarak diyecek ki ben sizin eğitim sorununuzu, sağlık sorununuzu, göç sorununuzu neyse yani bunları halledin uğraşacağım diyecek. Böyle diyorlardı.
Evet.
Sadece burada değil, Belçika'da da, kısmen Hollanda'da da. Gene Hollanda'da Nebahat Hanım vardı. Bu sefer almamışlar zannediyorum. Çırpınırdı. Ben Agit'ten tanıyorum.
Evet, Agit'ten tanıyorsunuz.
Agit'e en azından Hollanda'yı temsilen bir Türk hanımı geliyordu.
Nebahat Güçlü. Evet.
Ben hiçbir Türk'ü e, Almanya'yı temsilen şeyde görmedim.
Herhangi bir uluslararası toplantıda
Agit'e. Senatör, uluslararası toplantıda Agit gibi gayet Birleşmiş Milletler'den sonra en önemli teşkilat olan elli altı ülke içinde Amerika'da var, Kanada'da var, bütün Avrupa ülkeleri var. Ben bir Alman hatırlamıyorum. Ee, Almanya yani bir Türk'ü hatırlamıyorum Alman delege.
Almanya adına
Evet, karşımıza bizimle uğraşan e, Alman mebusları çıktı. Agit'le gelmişler. Benim başkan vekili seçilmeme önce işte iki milyon Türk'ün yaşadığı Almanya'daki Alman milletvekili çıktı. Sosyalistler eş karşı çıktı.
karşı çıktı.
Ama ne oldu? Oradaki bir Türk milletvekili, Türk delegasyondan C H P dönemde ben AK Parti'yi temsilen başkandım ve AK Parti temsilen geliyordum. O Alman benim başkan vekili seçilmemi büyük bir şiddetle reddedip teferruatına girip şahsi şey anlatmak istemiyorum.
Evet.
En büyük grup olan Sosyalist Partisi aleyhime çevirmek çalışırken bir Türk mebusu, benim partimin karşısındaki bir Türk mebusu kalktı, beni müdafaa etmiş. Ben orada diyorum sosyalistler kendi aralarında e, lobi toplantısı yapıyorlar. Sizin demiş bütün söylediğiniz şeyler efendim fanatik bir Müslümandır, Aydınlar Ocağı mensubudur, şudur, neyse adamcağız toparlamış istihbarattan neler toparlamışsa faşist demediği kalmış.
Kalkıp bir Halk Partisi milletvekili saygı duyduğum ama izin almadığım için ismini söylemediğim başkan vekili aynı zamanda C H P'nin kalkıp hayır biz onu akademisyen olarak tanıyoruz.
Evet.
Evet bizim fikirlerimize e, her zaman katılmıyor ama tarafsız, herkesin e, çıkarını düşünen, yabancıların da çıkarını düşünen, e, insani değerleriyle bilinen bir insan. Onun için başkan seçtik. Onun için mutluyuz onunla gelme diye ve sosyalist grubu ikna etmiştir. Hiç kimsenin aklına gelmemiştir ki sosyalist grup beni seçtirmiştir.
Evet.
En büyük AGİT'te grubu olan muhtelif ülkeler sosyalist partileri bir araya geliyor. Kendi gruplarını kuruyorlar. Muhafazakarlar bir araya gelip kendi grubu, liberaller öyle. Yeşiller öyle.
Evet.
Sosyalist Parti'nin o büyük oyları bana gelince en büyük oyla ben AGİT başkan vekilliğini kazandım. Yani demek istediğim Türkiye'de bulunup burada o beş kişiden bahsettim. Başka şeyler de vardı. Türkler de vardı. Bundestag gibi. Yok. Alman delegesi içerisinde bir Türk yok. E, Almanya'da iki buçuk milyon var. Birleşmiş Milletler'den sonra en büyük teşkilat olan AGİT'te geniş bir Alman milletvekili grubu var. Bir tek Türk yok. Hollanda'da Nebahat geliyor. Yani Hollanda'nın tutumu, oradaki Türklerin tutumu ayrı bir Nebahat geliyor.
Evet.
Orada çok güzel bir rol oynuyor. Beni desteklediği için söylemiyorum. Ama buradaki milletvekillerimizin ne oldu da bunlar Avrupa'nın ortasında bulunan Viyana'dadır merkezi. AGİT'in Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı seyircilerimiz tam açık bir şekilde giremiyorlar, gelemiyorlar.
Evet.
Uğraşmıyorlar, bilmiyorlar mı? Böyle şeylerle alakaları mı yok? Tenkit eder gibiyim ama bunu ben yaşadım. Orada ben sadece Türkiye'mizin e, çıkarlarını değil, ezilen milletlerin çıkarlarını şey ettim. Bosna'nın bombardıman edilmesi, Sırbistan e, meselesi, uluslararası başka bir Irak meselesi, bunları herkes gördü. Sadece ben Türkiye için konuşmuyorum ki. Orası uluslararası bir Avrupa konuşmam lazım.
Çünkü güvenlik konu, evet.
Eğer ben e, bir vicdani kanaatımı.
İnsanların can, mal güvenliklerinin konuşulduğu maalesef.
Dolayısıyla yani bir zayıf tarafını da size, o seyircinize aktarmış oldum.
Pekala, şu anda nasıl görüyorsunuz hocam? Yani önceki gelişlerinizi şimdi gelişi kıyaslasanız ya da gelişmeyi kıyaslasanız, Türkiye'nin lig atlaması gibi biz Avrupalı Türkler lig atlıyor muyuz?
Atlıyoruz efendim. Ee, bir, bence çok açık söyleyebiliriz.
Bunu söyleyebilir miyiz seyircilerimize?
Zaten burada da siyah e, efendim tarafsız olarak beni dinlesinler.
Yani hocaların hocası böyle görüyor diyebilir miyiz?
Ben son seçimlere, iki bin yedi seçimlerine e, partim beni göstermediği için değil, ben kendim istediğim, istemediğim için açıkça da bunu bütün İslam mebusları yanında Başbakan'a söyledim.
Evet.
Sayın Başbakan, artık kan değişimi lazım. Ben kendimi eskimiş, hastalanmış bir adam değilim Allah'a şükür. Enerjim, enerjim, aklım, başımda her şey.
Buralarda izliyorsunuz.
Buralardayım ben.
Meydandayız.
Ben meydandayım, ortadayım.
Kimse korkmasın.
Beni tanımayan adam da yok işte.
Evet.
Zaten de yakından tanıyorsunuz.
Evet.
Ama Alın, yeni gençleri alın. Yeni atılımları alın. Ben yapacağım hizmeti gene yaparım. İşte buradayım. Yazılarım var. Televizyon programı zaten halinizde olduğu gibi televizyon şeyinde kitaplarım, on tane kitap çıkardım. Mesele benim kendim e, değil. E, böyle bir değişim. İşte değişti Türkiye. Bir kere bu sıfır sorun meselesi. Bakın çok açık söyleyeyim. Lütfen alınmasın Babacan. Babacan Maliye şey Bakanıydı.
Evet.
Ama mali ve e, iktisadi işlerden ayrı. Kendisine dışlarını verdi. Beyefendi iyi giyinen, kibar, takdir ettim. Üstelik de e, dükkanları, mağazaları bizim dükkanımıza çok yakın. Onlar e, Çıkrıkçılar yokuşunda. E, biz de Ankara Tahtakalesi addedilen Halil orada büyük dükkanımız var. Yani aynı e, mesleği. Fakat bir İngiliz diplomatının görünümü havasında gayet vakur, gayet kibar. Efendim, mesele o değil. Mesele bu diplomasi değişti. Bunu biz acizane Turgut abiyle beraber olduğumuz zaman planlamada planlama kırdı bu zinciri. Elinde çantası holding holding dışarıda endüstri dolaşıp Türk mallarını satan pazarı artık o hale gel.
Evet. Özal'a geleceğim. Rahmetliyle bitireceğim çünkü bugün.
Ha rahmet o hale geldi.
Çünkü sizin çok hukukunuz var, çok farklı yeriniz var.
E, çok çok. Şimdi bunu biz bilerek ederek yaptık. E, Babacan başka bir figür çizdi. O figür bugünün Türkiye'si değil. Yerine Ahmet Bey geldi. Ahmet Bey bizimle İstanbul'da aynı.
Aynı ekip, aynı akademisyen.
Atmosfer için tabii efendim.
Evet.
Atılgan, memleketi menfaatini e, dışarıyla mukayese ederek zekice, ön yargılar olmayan bir takım böyle
Aynı toplantılara mı giriyorsunuz İstanbul'da? Onu mu demek istediniz hocam?
bir, tabii yani e, hatta onların çoğu benim doktora talebeleri.
Hocam toplantı dediniz, açtınız da ben şimdi bir şey biraz magazinvari olacak ama hani hep büyük kulüp diye duyuyoruz biz İstanbul'da. Ama büyük kulüp, bir de ihtiyarlar dedikleri bir Aydınlar Ocağı'nın da arkasında bir kulüp duyuyoruz hep.
Aydınlar Hoca
Böyle büyüklerin oturup yıllardır bu devletin adına konuştukları. Böyle var mı böyle bir oluşum?
var efendim. Bu Osmanlı'nın bir
Yani ihtiyarlar heyeti, Kurtlar Vadisi'ni seyredenler böyle ihtiyarlar heyeti diyorlar ama böyle iki yüz yıllık tarihi olduğu söylenen bir gerçekten e, insanların, düşünürlerin olduğu var mı böyle bir toplantı hocam?
e, bu aman şeye gülle mukayese etmesine e, çünkü var da bizim şeyle karıştırmamak lazım. Bu buyurduğunuz çerçeve Ercüme ayrı.
Hayır, Aydınlar Ocağı ayrı ama
Ercüme